Bahar! Kızım, sana gitme diyeceğim ama her geldiğinde bizim huzurumuz kaçıyor be kızım.
Semoş. Herif bana saldırmaya kalktı be.
Yok öyle değil. Kızı gibisin sen onun. Sarhoş olunca biraz saçmalıyor ama özünde...
Özünde. Özünde iyi öyle mi? Bak ne diyeceğim sana. Sen takıl ya. Vallahi. Takıl sen bak dalgana. Sen bu dayakları ye ye otur aşağı. Bu hayatı sen seçiyorsun anne. Bu iğrenç hayatı yaşamayı sen seçiyorsun. O yüzden de yediğin bütün dayakları hak ediyorsun bence. Ama ben katlanamam. Bu iğrenç hayatı ben seninle yaşamak zorunda değilim. Sana bu sefil hayatında mutluluklar.
Bahar, Barlas meselesi.
Bana bir daha sakın Barlas deme. O herif bana yaptıklarının cezasını bir bir ödeyecek, anlıyor musun beni? Bir bir ödeyecek. Onun o mutlu küçük ailesi dağılıp parçalanıp ufak oluncaya kadar durmayacağım. Engel olamayacaksınız. İntikamımı alacağım, engel olamayacaksınız. O itle işim bittiğinde o kadar pişman olacak ki beni kabul etmediğine. Aklın varsa sakın bir daha bana Barlas deme. Sakın araya girmeye kalkma. Senin de gözünün yaşına bakma.
Sema! Rakı bitti lan. Gel şu rakıyı koy.